Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sabah vlogum çekiyorum. Üstümü giydim. Hadi başlayalım. Dursun, size saati göstereyim. Saat burada gözükmüyor. Gözüküyor mu belli değil. Hadi bakalım geçelim. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Biraz bekleyin, sonra görüşürüz. Şimdi dişimi fırçalıyorum. Dişimi fırçaladım, şimdi yüzümü yıkıyorum. Ve bu vlogların devamını istiyorsanız, başka vloglar istiyorsanız, size çok sıkmış olabilir, özür dilerim. Başka vloglar istiyorsanız abone olun. Bundan başka ama. Yıkıyorum. Gözüme girdi. Saçımı tarayacağım şimdi. Bekleyin sürpriz. Şimdi sıktım. Aslında şöyle yapsam yok ya.
Bu. Birazdan vlog bitireceğim. Bay bay. Ve şimdi sıra giyinmeye geçelim. Giyindim zaten de üstüme bir şey giyeceğim. Hadi bakalım. Şimdi üstüme ne var? Karanlık olabilir. Özür dilerim. Şuradan bir bakayım. Durmaya çalışıyorum şu an. Kaç tane mont var? Şapkam var. Ay, montum, şeyin hırkam nerede? Annemin bu benim. Bu benim galiba. Ama değil mi tam? Emin de değil. Bu. Bu. Tamam, olduk arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereyim. Kylian Mbappe. En sevdiğim futbolculardan biri. Diyorum. Aslında Ronaldo'ydu. Ronaldo yaşlandı. Ronaldo'yu bırakmadım. Mbappe'yi de seviyorum ama Ronaldo'yu yine daha çok seviyorum. Ölene kadar. Ben ölene kadar. Ronaldo değil. Şimdi hırkamızı da giyelim. Işıklar. Bekle. Burada benim kuşum var. Ay, 2 saattir oynuyor. <laughs> Saat 7.40'da başlıyor okul. Rıfkı ne yapıyorsun, takıldın mı? Evet Rıfkı. Şimdi bunları toplayacağım. Direkt toplamayacağım. Çocukların bildiği gibi. Direkt yatağa atacağım, kaçacağım. Salonda yatmayı çok seviyorum ben. O da boş. Bakın. Çantam burada. Bir gün bir güneş aydınlattı. Onu demiyorum burada. Selam. Yakında şarkı videosu gelecek. Ondan kaçırmayın. Ay saçım bozuldu. Evet. Alacak mı lan? <laughs> Oldu. Şimdi biraz toparlayacağım. Ama ben size biraz bir hareket göstereyim. Gözüküyor. Bilmiyorum. Tamam, boş ver ya. Vlog kapıştık. Ne geçeceğiz şimdi? Bye. Ve vlogumuz burada bitti. Şimdi okula gideceğim. Arkamda çantam var. Bu oyunu yayınlayıp gideceğim tabi. Görüşürüz hepinize. İyi dersler <laughs> diliyorum çocuklara. Büyüklere de iyi işler. Görüşürüz.